Sedef hastası olduğumu üniversiteye hazırlık, yani lise dönemlerinde, lise son sınıfta öğrendim. Ee, yoğun bir süreçti. Belki ondan, belki çevre şartları, insanları e, geriyor ister istemez bu hazırlık süreci. O yüzden e, olduğunu da düşünüyorum, bilemiyorum. Arkadaşlarım tarafından e, kendimi bazen dışlanmış hissettiğim dönemler oldu. Ama e, dönem dönem hani bunlar gitgeller şeklinde hayatıma girdi ve çıktı. E, tedavisini bulduğum sürece hayatım e, kalitesi daha düzgündü. O dönemlerde e, kıyafetlerimde işte e, deri döküntüleri, işte arkadaşlarımın bana işte gene omuzlarına kar yağmış demesi veya işte yaz günlerinde etek giyebilmek e, bayağı bir e, sıkıntı yaratıyordu. Sonucunda e, tedavi edildiğim sürece de kendimi mutlu hissediyordum.